Bilmelidir. Suçun üstüne şöyle gidilir. Belediyeye müfettiş yollarsın, denetler. İhaleye bakar. Suçu bulur, delili arar, oradan suçluya gider, cezayı verir. Ama bugün yapılan iş suçtan suçluya gitmek değil, Tayyip Bey'in bildirdiği suçludan kim suçlu? Ekrem İmamoğlu. Bu suçluya bir suç uydurmaktır. Suç uydurmak için delil bulmaktır. Delil bulamadığı için iftiracı yaratmaktır. Gizli tanık yaratmaktır. Buradan iki Eylül'de kimseyi sadece tanık beyanıyla içeride tutmuyoruz. Varsa söyleyin, hemen çıkaralım diyen başsavcıya söylüyorum. Başta Kadriye Kasapoğlu, onlarca arkadaşımız sadece tanık beyanıyla içeridedir. Onları derhal bırakmak boynunuzun borcudur. Şimdi değerli Sultanbeyliler, yaz boyunca her çarşamba akşamı İstanbul'da dedik ki iddianameyi getirin. Biz yargılanmak için değil, bu iftiraları yargılamak için iddianame istiyoruz. Bakın bu buraya size nasip oldu. Şimdi on dokuz Mart gününün sabahında ne yazmıştı? Ne yazmıştı başsavcılık? beş yüz altmış milyar lira yolsuzluk yapıldı diye. iki yüz yetmiş üç gün geçti. beş yüz altmış liralık yolsuzluk ispat edemediler. Dün de yüz kırk milyar demiş. Nereden demiş? Yurt dışından metro kredisi bulmuşuz da on tane metro yapıyormuşuz da metrolar bitmemiş de altısı bitti bu arada, deneme seferi yapıyor. Demek ki bu paraları Ekrem mi yemiş? Bak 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 kafaya bak. Eğer bir kör kuruş ispat edebilen varsa çıkacak karşımıza. Buradan açıkça söylüyoruz. İlk günkü büyük yalan çökmüştür. Soruyorum, İ B B'den bin iki yüz tane cep telefonu alınmış, C H P kurultayında dağıtılmış. Bir tane bulabildiniz mi? Bir tane ispat edebildiniz mi? Bu yalanı atan haysiyetsizlere soruyorum televizyonlardan. İddianamede göreceğiz diye. Gören var mı? Yalancılar, gören var mı? Nerede o telefonlar?
Bitmedi. Her hafta sayacağım hepsini. Bitmedi. Bir garaja girdiler. Lüks arabaları çektiler. İmamoğlu'nun lüks araba merakı dediler. Günlerce televizyonlarda oynattılar. Biz bulduk o garajı. M H P'li milletvekillerinin arabası. Şimdi soruyorum. İddianamede nerede bin iki yüz cep telefonu? Nerede İmamoğlu'nun lüks araç garajı? Nerede? Nerede? Bütün yaz dediniz ki pandemide bin üç yüz seksen sekiz konsere çok yüksek paralar ödendi. Dedik ki yalan, yüksek para yok, sanatçıya destek var, orada da büyük paralar yok. Suç varsa yazın dedik. İddianame çıktı, bir tane konserden bahseden yok. Bütün yaz konuştunuz. bin üç yüz seksen sekiz konser iddianamede nerede? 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 Bitmedi, bitmedi. Kiptaş'tan yüz tane daire, beşte biri fiyata yakın arkadaşlara ve kurultay delegelerine verildi. Dedim ki yalan. Bir tane kurultay delegesi bulun, istifa ederim dedim. İddianame çıktı. Kiptaş'taki yüz daireden bir tanesi bile yok iddianamede. Yandaş basın, sana soruyorum. Senin ahlakın nerede? Senin ahlakın nerede? Şimdi bunların yüzlercesini her hafta konuşacağız. Ama bir tanesini şahit huzurunda konuşayım. Ne dediler? Geldiler, kameraları bantladılar, valizlerle para taşıdılar. Öyle mi? Gördünüz mü o yalanı? Valizlerle para taşıdılar. O valizi İstanbul İl Başkanım getirdi Özgür Çelik. Valizi ayağının dibine koydu. Açtı, dedi ki bunların içinde para yok, Cemir vardı dedi. Bütün Türkiye'ye gösterdi. Bakın iddianame çıktı. İddianame diyor ki valizlerin içindeki Cemırlar diyor. Para var diyorlardı. Cemır var dedik. İddianameye para yazamadılar. Valiz yalanının içinden Cemir çıktığını gizleyemediler. Şimdi de Cemir varmış diye iddianameyi servis ettiler. Soruyorum, o dediğiniz paralar o bavullarda nerede? Yandaş basın, senin ahlakın nerede? Senin ahlakın nerede?
Murat Ongun'un on yaşındaki oğlunun karton kumbarasında para arayanlara ve genç kızının kulağındaki altına, altın sandığı küpeye dedektör tutanlara, o küpeyi alıp zapta geçirmeye çalışanlara ve bunların üzerinden çoluğu çocuğu ağlatanlara, eşleri yıldıranlara söylüyorum. Yaz boyunca attığınız yalanlar nerede? Sizin ahlakınız nerede? Sizin ahlakınız nerede? Tayyip Erdoğan diyor ki, Özgür Özel çıkmış, şunu savunuyor, bunu savunuyor. Ben on iki yaşındaki çocuğun, on dört yaşındaki gencin, gözü yaşlı annenin, eşi sabahın altısında evi basılıp yatak odasından alınan eşlerin hakkını, hukukunu, arkadaşlarıma atılan iftiralar karşısında onların şerefini savunuyorum. Zevkle savunuyorum, onurla savunuyorum, gururla savunuyorum. Sen çık karşıma da bu yalancıları, bu sahtekarları savun bakalım. De ki bu yalanları şöyle atmadılar, böyle atmadılar. Bütün gün bakın değerli Sultanbeyliler, Gazi Osman Paşa makam odasına gittiler. Çelik kasayı açtılar. İçinden görüntüye göre Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin kasasından dünya kadar doları, euroyu çıkardılar. Dünya kadar. Ben görüntüleri gördüm, inanamadım. Belediye kasasında para ne gezer? Aradım, arama tutanağını istedim. Arama tutanağından, belediye kasasından, belediyenin mührüyle bilgisayarın hard diski çıkmış. Aradık T R T'yi. Dedik ki Gazi Osman Paşa Belediyesi'nden dolarlar diye gösteriyorsun. Biz dedi Anadolu Ajansı'ndan aldık. Anadolu Ajansı'nı aradık. Elimizde boş kasa görüntüsü yoktu. Stok görüntülerden bunu yolladık dedi. Şimdi Bir, bir dolar çıkmayan kasadan binlerce dolar çıkmış gibi servis yapanlara söylüyorum. Bunun üzerine her gece çıkıp televizyonda haysiyet cellatlığı yapanlara söylüyorum. Köşelerinden oturup da arkadaşlarımıza iftira atanlara söylüyorum. Eğer kendinize güveniniz varsa mahkeme salonu orada. Ben orada olacağım. Biz orada olacağız. Gelin iftiracılar, sizin boyunuzun ölçüsünü orada alacağız. Orada alacağız. Kendine güvenen canlı yayını savunur. Kendine güvenen mahkeme salonuna gelir, karşımıza oturur, gözümüzün içine bakar, bu iftiraları savunur. Buradan bütün İstanbul'a, bütün Türkiye'ye, bilhassa gençlere sesleniyorum. İstanbul İddianamesi nokta com internet sitemizdir. Bu sitede atılan iftiralar ve cevapları vardır. İstanbul İddianamesi nokta com bu siteye girin, yalanı gerçeği görün ve karşımızdakilerin ne kadar kötü niyetli, ne kadar gözü dönmüş, ne kadar korkak ve bizim bu konuda ne kadar haklı ve ne kadar cesur olduğumuzu görün. Hodri meydan, hodri meydan. Bir genç arkadaş geçen gün şöyle yazmış Ekrem Başkan için. Diyor ki bir sanatçı, genç bir sanatçı diyor ki bir kişi hem seçimlerde hile yapmış, hem hırsız, hem diploma sahteciliği yapan, hem verileri çalmış, hem siyasi casus, hem de terörist olabilir mi? Aynı anda hepsini birden bir kişi olamayacağına göre o kişiye birisi iftira atmak için başka bir çare bulamamış demektir. O kişiden kurtulmak için iftiradan başka çare bulamamış demektir. Ekrem Başkan ne hırsızdır, ne yolsuzdur, ne casustur, ne teröristtir, ne de birisi gibi diplomasızdır. Evelallah dört dörtlük bir Cumhurbaşkanı adayıdır.
Bu darbenin ve davanın savcısına vaktiyle eleştirilerde bulundum. Sert eleştirilerde bulundum. Kızdırdı.